Arkadaşlar selam, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Şuradan kaza yapmadan çıkmam lazım. Birkaç arkadaş sağ olsun sormuş. Neredesin, ne yapıyorsun, hayatta mısın? Sağ olsunlar. Hayattayız şimdilik. Benim başıma gelen herhangi bir kötü olay olmadı ama motoru sattım. Maalesef arkadaşımın başına talihsiz bir olay geldi. Ve kendisini kaybettik. Allah rahmet eylesin. İkimizde de aynı motor vardı. Ben de ondan sonra hemen motor satma kararı aldım. 26 senelik tecrübesi olmasına rağmen kendisi 46 yaşındaydı. Rahmetli, Allah rahmet eylesin. 20 yaşından beri motor sürüyordu. Onda da aynı motor vardı. cbr1000rr vardı. Adamın yıllardır tecrübesi var falan. Hani böyle bir şey oluyor. Tabii ki haliyle bunları sorguluyorsunuz arkadaşlar. Direkt hiç düşünmeden direkt sattım motoru. Dümdüz yolda, otobanda giderken trafik yok, bir şey yok. Hafta sonu, pazar günleri geberik oluyor genelde otobanlar. Yani boş oluyor. Görgü şahidi falan da yok enteresan olan. Ne oldu kimse bilmiyor. İşte kontrolü kaybediyor. Yüksek süratte giderken orada da beraber sürmüştük. Bir tek zaten orada gaza basmasını seviyordu. Yani virajlı yollarda falan çok dikkatliydi. Viraja tabii motoru yatırıyordu tecrübesi var diye ama dikkatli yatırıyordu yani. Arkadaşın tek kusuru ekipman giymiyordu. Çocuğun alerjisi vardı ekipmana. Yani hoodie moody kapşonlu falan giyer ama yine ceket giymezdi, motor ceketi. Var mıydı? Vardı yani. 2-3 takım da ekipmanı vardı. Ona rağmen sevmiyordu abi adam. Tişört, şort. Tişört, şort yani. Bir kask, eldiven, meldiven hiçbir şey yok. Bazen düşünüyorum. Hani onlar olsaydı hayatta olur muydu? Bilemiyorum yani. Neyse, uzun lafın kısası arkadaşı kaybettik beyler. Ben de kötü etkilendim, sattım. Hatta o ilk videoyu çektiğim yere motoru o getirmişti rahmetli. Beraber ben internette motoru buldum. Beraber gittik baktık. O deneme sürüşü yaptı falan. Yani sürekli motor konusunda bana yardımcı da oluyordu. Yani olmasaydı öyle bir motora başlar mıydım? Hani bilmiyorum, etmiyorum. Kime soracağım, kime göstereceğim motoru, bir şey var mı yok mu? Hep o bana yardımcı oldu. Allah rahmet eylesin. Ben de motoru sattım. Böyle bir şey olunca. Tam da motoru böyle yepyeni yaptırmıştım. Zinciri, lastiği vesairesi, hidrolik, yağ, ma falan, su. Ne var ne yok, iyi bir para gömmüştüm motora. 1500 euroya yakın.
Hiç 3-5 demeden sattım. Şimdiye kadar neler hissettim motorda, nasıl tecrübeler yaşadım? Ben hiçbir sorun yaşamadım aga motorla alakalı. Binlik makineydi, güçlü makineydi. Gayet de güzeldi. Şimdi bugün yine gitsem, almak istesem yine gider binlik bir şey alırım. Ama dediğim gibi o motorun özellikleri farklıydı. Yani eski kasa gibi değildi. Gaza asılıp elini debriyajdan çek, yani teker yapmıyor mesela. Mükemmel bir özellik. Ya da arkayı falan atmıyor. Ya da ne bileyim quick shifter'ı var. Vitesi aşağı atıyorsun, ara gaz falan veriyor böyle. Güzel bir makineydi. Güzel özellikleri vardı. Yine aynı özellikli makinede başlarım. Ha, bu özellikleri olmasaydı kesin şimdiye 10 kere falan ben de rahmetli olmuştum yani. Başıma bir iş gelmişti. Çünkü abi birinci vites 160 yapıyor yani. Hani birden böyle hızlanıyorsun deli bir canavar altında. O yüzden hiçbir pişmanlık yaşamadım. Çünkü başıma bir iş gelmedi ve çok keyifli, lezzetliydi. Yine olsa yine almak isterim ama şehir içi ya da otobanlarda o motoru sürmek istemem. Çünkü tehlike arz ediyor arkadaşlar. Adam böyle arabayla gidiyor. Şimdi benim elimde kamera var. Tamam, ben yavaş gidiyorum. Çevreye de hakimim. Ama bazıları ve çoğunun elinde telefon var. Ya da telefon yok, görmüyor seni. Orta şerittesin. Böyle güzel güzel üstüne kırıyor. Kornaya falan basıyorsun. El kol hareketi, küfür, kıyamet. Ha, pardon görmedim. Ulan pardon da beni öldürdün yani, anladın mı? Hani pardonum var bu işin. Trafikte gerçekten bu yapılmayacak bir şey gibi artık düşünmeye başlamıştım. Son işte sürüşlerimde bayağı saçma sapan mevzular başıma geliyordu. Bakıyorlar motor bazısı yani kasıtlı çıkıyor gibi ya, inanılmaz şeyler falan olmuştu. Artık böyle 3-5 3-5 ne oluyor lan falan demeye başladım ben böyle. Ben de çabuk sinirlenen bir tipim tabii böyle mevzulara. Git onun arabasını durdur, öbürünün dikiz aynasını kır. Hani bunlar da burada suç yani. Baktım ben de kendime hakim olamıyorum, sinirleniyorum, gaza basıyorum, saçma sapan mevzular. Arkadaşlar rahmetli olunca dedim okey, bu bir mesaj olsa gerek. Direkt sattım. Hatta istediğim paranın da altında sattım açıkçası. Hemen gitsin diye, fikrim değişir falan.
Bu motor pis motoru arkadaşlar. Bu motorun keyiflisi düz yolda 300 yapmak falan değil. Güzel, birkaç saniye güzel. Bu motorun keyfi virajlara girerken motoru yatırmak. Buna da tecrübe lazım. Buna da güvenlik lazım, yer lazım. Şehir içinde de öyle bir şey yok. Dur kalk, dur kalk. Durmadan ısınıyor. Yani böyle motora yazık, sana yazık falan. Saçma bir durum oluyor. Uzun lafın kısası arkadaşlar, motoru sattım. Güzel miydi? Çok güzeldi. Keyif aldım mı? Aldım evet. Ama pis motor aga. Onu yatırmak istiyorsun, basmak istiyorsun ve ölmek de istemiyorsun. Yani viraja gireceksin. Gireceksin tamam, burası Almanya ya, temiz memiz falan diyorsun. Hani yolda bir şey yoktur da nereden bileceksin abi? Senden önce gidenin yağ aktı, suyu aktı, yok kum oldu. Bir şey oldu falan filan yani. Düştün ya, düşersin yani, kayarsın, anladın mı? Garantisi yok ki. Bildiğin yol, orman, hayvan çıkıyor. Bir şey oluyor. Onun haricinde şimdilik motorum yok. Belki bir gün Harley'e bineriz. Belli mi olur? Ama bir daha yarış motoruna şehir içinde binme gibi bir niyetim yok. Böyle bir açıklama videosu yapayım istedim. Hem soran arkadaşlara hem de kanalda hala abone olan 3-5 arkadaş var sağ olsun. Nasıl farklı videolar çekerim bilmiyorum. Arabayla alakalı videomu çeksem ya da şeyde çok popüler yani böyle. Almanya şöyle, Almanya böyle. Yani şimdilik motorla alakalı bir video yok. Onun haberini vereyim istedim. Haberiniz olsun. Durumlar bundan ibaret arkadaşlar. Böyle mevzu oldu. Bindik, gezdik. Ne kadar? 1,5-2 sene falan sürdüm herhalde işte. Bilmiyorum. Tadını aldık. Güzeldi. Tadını da bırakalım istedik. Şehir içi motor değil arkadaşlar. Ne kadar iyi bir yerde, iyi asfalt olan yerlerde yaşasanız da bu iş hiç belli olmuyor. Ne kadar tecrüben de olsa her an her şey olabilir abi. 250-300 falan yapan makineler altında şakası yok. Tak bir anda yok oluyorsun. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Motor sayfası şimdilik burada kapandı benim için. Ha, ufak motorlar olabilir, o ayrı. Ya da Harley falan bakacağız artık. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Allah kerim, bakalım bir dahaki video ne zaman olacak. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.